Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Popit aldık. Popit'ini tanıtıyorum. Çek. O şekilde böyle satılıyor. Kareler. Yuvarlaklar da. Çıkarttım içinden. Böyle. Burası kapalı geliyor. Kendiniz açıyorsunuz.
Hadi bakalım, şimdi çalma sırası sende evlat.
Ben şu dişimle açtım.
Hiç umut yok.
Evet, şimdi oynuyorum.
Bu marşı asla çalamam.
Sessiz tarafıyla oynayayım. Sessiz tarafı ses çıkartmadığı için
Öyle görünüyor ki bugün minör gam havasındasın.
Hiç sormayın.
çok da.
İstediğiniz kadar alay
O yüzden.
Sen oraya kızım gel gel patates mi koymuşsun?
edin.
Anlaşıldı. Şimdi çalacağını iyi.
Şöyle. Evet, sesli tarafında şöyle bir şey varmış. Çok güzel ses çıkartıyor. Ah, çok güzel.
Affedersin Ece.
Şimdi arkadaşlar böyle yapayım.
Ama şu anda tam olarak böyle hissediyorum. Tıpkı...
Minör gamla yazılmış bir müzik. Acılarımızı, hüznümüzü, pişmanlıklarımızı ifade etmek için kullandığımız bir biçimdir. Anlat bakalım, ne oldu Max?
Ah, Lana ile dalga geçtim.
Evet, sesli tarafını oynuyorum.
Artık beni görmek istemiyor.
Çok kötü olmuş. Hiç unutmam, ben de yıllar önce en iyi arkadaşım Polina'nın kalbini kırmıştım.
Sonra... Michael?
Kendini affettirmek için ne gerekiyorsa yapmalısın.
İmkansız. Artık beni affetmez.
Hiçbir şey imkansız değil. Çünkü müzikte olduğu gibi hayatta da minörden majöre geçebilirsin.
Hmm.
Bir başka deyişle üzüntüden neşeye. Majörden neşeye ve Bence yapabilirsin.
Böyle biraz da siz oynayın. Ekran.
Hadi git konuş onunla. Arkadaşlık beklemeye gelmez.
Böyle. Çok güzel ses çıkartıyor arkadaşlar.
Birkaç güne kalmaz unutur gider.
Ve filin tanıtımı bu kadar.
Hayır, Lamia öyle kolay kolay unutacak biri değildir. Hızında hiç geç değildir.
Diyor my baby.
Kendimi affettirmeliyim böyle olmamalı. Aslında da bir şey yapamıyor mu?
O da benim bebeğim diyor.
Sence bu yeterli olur mu?
Durun size bir şey.
Nefret ediyor. O zaman sen de ona büyük bir hediye al. Çok sevdiği bir şey olsun. Ne bileyim, kara defteri falan olabilir mesela. Ne kadar iyi düşündün. Kara defteri kafama mı indirsin? Hey buldum, çikolata dolgulu çubuklu şeker al. Ne zaman görsen bir tane elinde. Örneğin 10 tane birden al. Hayır, en iyisi 100 tane birden al. 100 tane mi? Bu biraz fazla değil mi? Daha iyi ya, böylece ne kadar pişman olduğunu anlar. Anladın?
Görüşürüz. Videoma like atmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Babama geliyor. Baba, hızlı ol.
Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.